Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Merhabalar. Kaç gündür direniştesiniz? Direniş sürecini bize anlatabilir misiniz?
Yaklaşık 15 gündür direnişteyiz. Şu anda gayet iyi gidiyor direnişimiz. Biz alana kadar devam edeceğiz. Ben 5 yıldır burada çalışıyorum. Hiçbir zaman hakkımı alamadım. Hiçbir zaman kıdem farkı alamadım. Ve beni işten çıkartırken insanlarla husumet yaşadığımdan dolayı işten çıkarttılar. Hiçbir zaman sendikalısın demediler. Ama bu sendika muhabbeti içeride duyulduğu an biz işten çıkarılmaya başlandık. Dediğim gibi alana kadar devam edeceğiz. Pandemi döneminde bir sürecimiz oldu. 1-1,5 yıl evde çalıştık. O zaman da hiçbir zaman elektrik, yemeğimiz hiçbir zaman karşılanmadı. Hepsini cebimizden karşıladık. Üstelik o zaman da mesailer yaptık. Çok fazla mesai ücreti ödendiğini ve fabrikanın zarara uğradığını söyledi patronumuz. O yüzden bize fazla iş yükü bindirdi ve karşılığında size 1 TL dahi mesai ücreti vermeyeceğimi söyledi. Bunların zaten elimizde kanıtları da var. Biz kimseye burada iftira atmıyoruz. Ne kadar öyle söylense de. Dediğim gibi direnişimize devam edeceğiz. Alana kadar biz buradayız. Çok fazla tehditlerle karşılaştık.
İçeride kaç kişi çalışıyorsunuz normalde, direnişten önce kaç kişiydi?
Yani 450 küsür bayan var zaten, sadece bayanlar olarak çalışıyoruz. Dediğim gibi hiçbir zaman hiç kimse burada karşılığını alamadı. Yani yeni giren elemanla yeni giren eleman asgari ücretle giriyor. Ama yeni giren elemanla benim aramda 200 lira anca oynuyor. Yani ben bunu yukarıya çıktığımda söylediğimde hep bana bir bahaneler uyduruldu. Ben sürekli burada hakkımı aradığım için insanlarla ilişkilerimin iyi olmadığı söylendi. Ama gayet insanlara sorsanız benim insanlarla ilişkilerim gayet iyidir. Hep bahaneler sunuldu. İşte sen şu yüzden hani zam alamadın. Diğer arkadaşımız çıktı, işte senin poşetlerin %200'e giriyordu. İşte diğer arkadaşlarımız çıktı, işte sen devamsızlık yapıyordun. Çok rapor alıyordun. Bu yüzden hani maaşlarınıza bunlar yansımadı dendi. Dediğimiz gibi biz hiçbir zaman karşılığımızı alamadık. O yüzden sendikaya başvurduk. Yani dediğim gibi direnişimize devam edeceğiz. Biz alana kadar buradayız. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Peki çalışma koşullarınız nasıldı? Yemekleriniz nasıldı? Molalarınız ne kadar sıklıkla, temel ihtiyaçlarınızı karşılamak için işte belirli bir saat limitiniz var mıydı?
Ya şöyle 7,5 saat çalışıyoruz biz burada. 3 tane 10 dakikalık molamız var. 10 dakika bile zaten hani bir sigara mı içelim, çayımızı mı içelim, kahvemizi mi içelim, lavabo ihtiyacımızı mı giderelim? O bile azdı. Yarım saatlik bir yemek molamız vardı. Evet, içeride de sadece rahatsızlığı olanlara hani lavaboya ihtiyacı duyabiliyordu.
Yani onda bile biz gidip Kamer Hanım'dan, yani amirimizden izin alıyorduk lavaboya gidebilir miyiz diye. Böyle bir baskılar da vardı içeride her zaman. Yani ilkokul çocuğunu bile bu şekilde çok fazla uyarmazsınız. Ama biz içeride kaç yaşında insanlarız, hani uyarılıyorduk açıkçası. Dediğim gibi mola saatleri de bize yetmiyordu. Yemekler özellikle çok kötüydü. Buna dile getirdik. Hiçbir zaman düzeltilme olmadı. Ben 2017 yılında girdim buraya. 56 kilo ile girdim ve ben ilk girdiğim sene yemekleri yiyememekten 12 kilo verdim. 44 kiloya düştüm. Ve hiçbir zaman dediğim gibi her defasında ben hep açtım burada. Keza arkadaşlarım da öyle. Hiçbir zaman biz yemeği de burada düzeltemedik.
Senelerce hep bize vaat verildi. İşler çoğaldıkça çok güzel olacak her şey. Zam geliyor, hiçbir şey yok. Verilen zamlarımız da kesiliyor. Sürekli yukarı çıkıp söylediğimizde işte işler zaten yok. Aşağı iniyorlar bir gün sonra. İşlerimiz artıyor arkadaşlar, sayılarınızı çoğaltın, kaliteyi güzelleştirin. Yani hiç söyledikleri birbirini tutmuyor zaten. Senelerce sesimizi duymadılar. Biz kendi hakkımızı aramaya kalktığımız zaman baskılar, tehditler. Zaten ilk işten atılanlardan ikincisiyim ben de.
Sizi hangi gerekçeyle attılar?
Beni sözde performansım düşükmüş ama bundan bir ay önce beni yukarı çağırıp tebrik ettiler. Sayılarımı, doğum iznindeydim ben. Nasıl bu kadar uzun süre bakmayıp sayılarını bu kadar güzel verebiliyorsun diye tebrik ettiler. Sonra da performans düşüklüğünü gerekçe gösterdiler. Ben sayılarımı, bizden her gün belirli bir sayı isteniyor. Onları verdiğimi söyledim. Evde çalışıyordum doğum izninden döndüğümde ama evde kaç saatte baktığımı bilemezlermiş. Bu performans düşüklüğü mü sizce? Yani çok saçma sapan sebepler sunuldu hepimize.
Peki evde çalışırken işte elektriktir vesaire yemektir giderleriniz karşılanıyor muydu?
Ben şunu anlatmak istiyorum özellikle. Şimdi Türk Metal'le de biz röportaj yapmıştık ilk gün. Oradaki arkadaşımı alıp iftiracı diye böyle kampanyalar başlattılar. Ama işin aslı şudur ki biz evde çalışmaya başladığımızda pandeminin ilk zamanı bize günlük 12 bin 13 bin parça vermemiz söylendi. Normalde günlük parça sayımız 5 bin. Biz tamam dedik, mesaileriniz de ödenecek dendi. Ödediler de. Ama mesailer çok fazla olmuş. Bir dahaki aya 2500 parça fazla bakıp günlük 1 TL bile mesai ödemeyeceğiz dendiğinin mesajları bizde var. Şimdi biz mi iftiracı oluyoruz bu durumda? Mesajlar da var elimizde. Yani biz bunların hesabını sorduğumuzda neden suçlu oluyoruz? Yani biz ilk önce size de geldik. Neden o zaman sesimizi duymadınız? Şimdi bizim sesimizi duyup içeride rüşvet verir gibi 1000 liralar yatmaya başlandı. İşte istediklerinizi söyleyin karşılayacağız denmeye başlandı. Neden bizi işten atıldıktan sonra oldu bu? Ya da neden sendika sesi geldikten sonra oldu? Ben içerideki arkadaşlarımın da biraz elini vicdanına koymasını istiyorum. Biz sadece kendimiz için bu işe kalkışmadık. Biz hepimiz için, çoluğumuz çocuğumuz için bizim üzerimizden kazanılan paranın Bizden kesilip de değil, haklı bir şekilde dağıtılmasını istiyoruz. Çünkü biz yurt dışına çalışıyoruz. Eminim ki bizim ücretlerimizi bu şekilde olduğunu bilmiyorlar. Bizim hakkımız olanı veriyorlar ama bize gelirken yolda çok kesiliyor bence o maaşlar. Yani yaptığımız iş kalite işi deniyor her seferinde. Sıradan bir iş yapmadığımız söyleniyor. Ama ücreti asla ona göre değil.
Kaç senedir çalışıyorsunuz?
Ben 5 yıldır bu şirkette çalışıyorum. Ve doğum izninden döndüğümde zam yapılmıştı içeride. Ben ne kadar olacağımı sordum maaşımın. Daha bir ay falan olmuştu işe dönüm. Bana asgari ücret dendi. Ben de işe yeni girmedim ki dedim. Neden asgari ücret? Doğum izninden dönenlere o şekilde veriyoruz dediler. Hatta işten atılan arkadaşlarımdan bir tanesine de o şekilde verdiler asgari ücret olarak. Yani her türlü haksızlık var, evet. İçerideki arkadaşlarım da bunu biliyor. Korkudan mı, işsiz kalmaktan mı korkuyorlar nedir anlamıyorum. Ama yani Teknomix'te bir sözleşmeleri yok ömür boyu çalışacaklarına dair. Bizim yanımızda olmalarını bekliyoruz. Biz burada onlar için duruyoruz. Onların da sadece bize üye olarak destek vermelerini bekliyoruz.
Merhabalar, direnişin kaçıncı gündesiniz?
Birinden bu yana sanırım üçüncü gün olacak, 3 ya da dördüncü gün.
Siz daha sonradan mı katıldınız direnişe?
Evet, daha sonradan katılmış bulundum.
Direnişteki arkadaşlarınızı gördükten sonra mı böyle bir karar aldınız yoksa işten çıkarma mı oldu?
Biz zaten yani eskiden bu yana bu sıkıntıları çekmiş kişileriz. Ben 2019 yılından beri burada çalışıyorum. Daha düne kadar işimizden, yaptığımız işten memnun olan insanlar bizi hiçbir gerekçe sunmadan işten çıkarttılar. Üyeliğim zaten baştan beri vardı. Zaten işten ayrıldıktan sonra da arkadaşlarımın yanına katılmaya karar verdim. Hakkımı bu yollardan arayacağım.
Peki içeride ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz?
İçeride sürekli baskı altındayız. Yani bu sendika süreci başladığından bu yana yani bizim genel müdürlerimiz, kalite kontrol müdürleri bizzat çalıştığımız laboratuvarlara gelip bize gözdağı vererek, tehdit unsuru şeyler bahsederek bizi bu yoldan vazgeçirtmeye çalışıyorlar. Hani bu yolda olanlar varsa dönsün, yoksa sonu çok ağır yerlere gidecek tarzında söylemlerde bulunuldu. Süreç değişmeye başladıktan sonra da bu sözlerinden geri çekilip daha çok ılımlı yaklaşmaya çalıştılar. Dediğim gibi 1 Mart gününe kadar böyle devam etti. 1 Mart günü de bizi yukarıdan, insan kaynaklarından çağrıldık. Ve hiçbir gerekçe sunulmadan bizi işten çıkarttılar. Sadece yeni bir norm kadro kurulacağını, bu kadroya uygun olmadığımızı söylüyorlar ve ne yazıktır ki yani komik bir durum. İşimizden çok memnunuz. Yaptığınız işe hiçbir şekilde hiçbir sözümüz yok. Ama bu kadroya uygun değilsiniz diye bizi işten çıkarttılar.
Siz de pandemiyle birlikte evden çalışma sürecine devam ettiniz mi?
Evet, yaklaşık 2,5-3 ay boyunca ben evden devam etmiştim. Zaten evde devam ettiğimiz sürece gece gündüz parça baktığımız zamanları biliyorum. Hiçbir şekilde zaten mesai ücretlerini doğru bir şekilde vermediler. Ayrıyetten bizi eve gönderdikten sonra birçok konuda ekonomik anlamda kendileri kâra geçmiş oldular. Bize hiçbir şekilde tek elektrik tutarını ya da yemek tutarını hiçbir şekilde zaten karşılamadılar. Biz kendi elektriğimizle, kendi suyumuzla bu süreci devam ettirmeye çalıştık. Zaten hakkımızı da hiçbir şekilde alamadık artı çalıştığımız mesaileri.
Peki burada çalışırken yemek şartlarınız nasıldı? Molalarınız, baskı durumu oluyor muydu molaya çıkarken ya da işte arada ihtiyaçlarınız için çıkmak istediğinizde karşı çıkıyorlar mıydı? Size karşı tutumları nasıldı genel işçilere karşı?
Anladım. Normalde zaten bu sendika süreci başlamadan önce de çok huzurlu bir ortamımızın olduğunu söyleyemem açıkçası. Yani yemek konusunda zaten arkadaşlarımız bu konuda çok müzdarip. Yani eskiden bu yana sürekli bu konuda sıkıntımızın olduğunu dile getirmemize rağmen sürekli yine aynı şeyler devam ediyordu. Zaten bu sendika süreci araya girdikten sonra da baskılar daha çok oluşmaya başladı. Biz mola alanlarına çıktığımızda özellikle müdürlerimiz, amirlerimiz, kalite kontrol müdürlerimiz sürekli tepemizde bizi zebellak gibi, yani kaba bir tabir söyleyecek olursam zebellak gibi bekleyip herkesin bir bakışından, bir sözünden bir şeyler çıkarmaya çalışan insanlardı. Özellikle karşıda durup dudak okuyup da neler konuştuğumuzu anlamaya çalışan insanlar da gördük bu süreçte.
Teknomix işçisi yalnız değildir. Teknomix işçisi yalnız değildir. Teknomix işçisi yalnız değildir.